Cümleden selamun aleyküm. Uzun zamandır video atamıyorduk. Bugün kısmetse Husqvarna'nın satışını vereceğim. Motosiklete veda ediyorum. Geçici bir süreliğine. Daha doğrusu Husqvarna'ya veda ediyorum. Ortalama bir 9300-9400 kilometre bandında bir seviyeye ulaştık. Uzun zamandır da aklımdaydı. Satsam mı, satmasam mı, elimde dursun mu, yedekte mi bırakayım, terlik niyetine mi? Rezik bir makine bakacağım. Kısmetse şu an iki tane tercihim var. Biri R7, biri de CBR 650R Honda'nın. Bakalım Allah hangisi nasip edecek. Bir dönem Kawasaki düşünüyordum. Ama artık ikinci el piyasası yavaş olan bir motosikleti almak istemiyorum. O yüzden tercihimi muhtemelen Yamaha ile Honda arasında bir eleme yapıp ona göre gerçekleştireceğim. Şimdi Orhan Gazi'ye gidiyoruz. Orhan Gazi'den bir abimiz Husqvarna'nın 401'liğini araştırmış ama tel jant var diye çok yanaşmamış. Sahibinden ilanı görmüş, ulaştı. Pazarlığımızı yaptık. Alana da satana da hayırlı olsun. Herhangi hiçbir şey sökmedim motosikletten. Üstüne ne koyduysam, ne taktıysam olduğu gibi full aksesuarlarıyla beraber veriyorum ki zaten 2024'ün 250'lik kasasında bu kadar dolu bir motosiklet yoktu. Yani Türkiye'de yoktu. Yurt dışını bilmem de Türkiye'de yoktu. Bir sürü aksesuarını getirdik. Kısmetimiz buraya kadarmış. Gönül bağımız yok muydu? Vardı. Yani ben bunu muhtemelen satmam diyordum. Kenarda durur diyordum. Çocuk gibi oldu diyordum ama bunu satmayıp elimde tutarsam getirdiğim motosikleti muhtemelen bunu kullandığım gibi kullanmayacağım. Yani bir yere gideceğim. Hadi 250'liği çıkartayım. Arkadaşlarla gezmeye gideceğiz. Hadi 250'liği çıkarayım. Öbürü kirlenmesin, toz olmasın, çamur olmasın. Biraz da o yüzden elimde tutmak istemiyorum.
Artı şu an 9300-9400 kilometre, seneye kadar kalırsa ortalama bir 16-17 bin kilometre olacak. 2 MTV'si var, bakımı var. Önümüzdeki sene yazın ilana koysam, satmaya kalksam verdiğim paranın 30-40 lira daha aşağısında vermek zorunda kalmış olacağım. O yüzden hazır müşterisi gelmişken, satılığa da çıkarmışken çok kafa bulandırmaya da gerek yok. İlk abi bakmaya geldiğinde böyle yani pazarlıktan sonra dedim, ulan acaba versem mi, vermesem mi, vermesem mi? Böyle bir psikolojik düşünceye girdim ama sonra dedim ya ne için yaşıyor ki insanoğlu? Sonuçta yarınımızın ne olacağı belli değil. O yüzden hem yeni bir şeyleri test edebilmek için, yeni bir şeyleri deneyimleyebilmek için eskiye her zaman yol vermeniz lazım. O yüzden kullandığınız bazı araç gereçlerle, araba olur, motosiklet olur, başka bir şey olur. Çok gönül bağı kurmaya gerek yok. Sonuçta hepimiz anlık yaşıyoruz. Motosikletten gerçekten çok memnunum. Yani 9000 küsür kilometreye, 9300 küsürdür hatta, bakalım. Biraz yavaşlayalım. Bike Info. Aynen 9347 kilometre. Yani bu kilometrelere kadar herhangi bir problem yaşamadım Allah'a şükür. Ara hızlanmaları olsun, düşük vitesteki torku olsun, hiçbir problem yaşamadım. Mekanik olarak da bir sıkıntı yaşatmadı. Kalitesi gerçekten çok güzel. Yani Çinli motorlara göre, Çin menşeli motorlara göre vites kullanmak isteyen, vitesliği öğrenmek isteyen arkadaşlar olursa gerçekten tercih edebilirler. Ki eminim 2025 kasası ya da 2026 kasası ya da 2027 bir sonraki jenerasyon çok daha güzel, çok daha donanımlı çıkacak diye tahmin ediyorum. Eğer yeni bozmazsalar. Gönül rahatlığıyla bindim.
Yani yola çıktığım zaman acaba yolda kalacağım mı, bir problem çıkacak mı, işte ne bileyim bir yere kırılacak mı, hiçbir korkum olmadı. Ya alandan da satandan da Allah razı olsun, yapandan da Allah razı olsun. Çok güzel, çok orantılı bir motosiklet yapmışlar. Ya olumsuz söyleyebileceğim hiçbir şey yok şu motosikletle alakalı. Sırf kullandım diye falan değil. Gerçekten yok. Ki benim ikinci motosikletim. Allah nasip ederse üçüncüyü de alacağız. Her şey herkes için, yaşadığımız hayat, aldığımız nefes, yediğimiz yemek, her şeyin bir sonu var. Hepsinin bir bitim noktası var. O yüzden çok da kafada kurmaya gerek yok. Sonuçta ne için yaşıyoruz ki? Elinizdeki eskiyi vermeden, eğer tabii maddi durumunuz iyiyse istediğinizi alıp biriktirebilirsiniz. Lakin her şeyin bir süresi olduğu için, her şeyin bir zamanı olduğu için çok gönül bağı kurmayın. Sonuçta mal bu. Ha ben ticari şeyinde zaten değilim de. Ticari olarak hiç bakmadım bu motosiklette. Kâr edeyim düşüncem olmadı. Kullandığım yanıma kâr. Ama yine de motosiklet kullanacak olan arkadaşlara, vitesli motosiklet öğrenmek isteyen arkadaşlara şiddetle tavsiye ederim. Alın abi, Çinli almayın, Avrupa malı alın. Böyle bir şey alın. Kullandığınızda sayarsınız. Hiçbir şey olmaz. Yürüyor be. Vallahi yürüyor. Bana mısın demiyor.